Hepinize merhaba arkadaşlar, bu güzel birlikte arkadaşlar. Car Parking oynayacağız arkadaşlar. Ee, benim böyle bir Ferrari'm var arkadaşlar. Ee, yarısını arkadaşım modifiye etti, yarısını da ben modifiye ettim. Böyle arkadaşlar, hız buglu diyelim. Böyle. Ben böyle modifiye ettim arkadaşlar. Şöyle. Burada daha iyi gözüküyor bakın. Yani şu sadece mavi. Ama mesela bu olmazsa çok kötü olur. Mesela bu burada. Araba böyle kötü değil mi? Ama bunu alıp mavi olarak böyle aşağı indiriyoruz. Ve mor bir böyle krom gibi oluyor aşağıda. Işık varmış gibi. Bakın tekerleğin içinde bile gözüküyor. Böyle tamponlar falan da öyle. Gördüğünüz gibi böyle bir arabam var benim işte. Başka hız buglu arabam var mı? Var. doksan dokuzda vardı. Bugün hem modifiye edip hem de oyun oynayacağız. Şu arkadaşlar hız buglu. Bunu modifiye etmedim. Gerek yok çünkü. Güzel zaten. D kırk üç müydü? Neydi? Oradaki arabayı modifiye edeceğiz. kırk altı. Bu mo- arabayı modifiye edeceğiz arkadaşlar. Ne yapacağız mı arkadaşlar? Bakın şu gibi sereyim. Ee, şu hani gözlerine böyle bir şey yapıp da açılıyor ya. Heh. Açıyoruz ya mesela. Ben kapattığımda orada böyle göz oluşacak. Öyle bir şey yapmaya çalışacağım. Hemen başlayalım da. Hiç burada göz yok mu? Normal olarak. Yokmuş. O zaman nasıl yapacağız? İlk önce şundan lazım. Gözün ilk bir üstünü yapacağız. İlk bir arabayı siyah yapalım. Şöyle. Buralarına hiç gerek yok. Abi bir de yapabilsem keşke şunu şuraya. Şöyle hafif bir siyah. Mat olsun şöyle. Heh. Şundan hemen beyaz bir şekilde şöyle yapacağız. Sonra bunu kopyalayacağız. Aynısı lazım çünkü. Aa dur, bu daha iyi olur aslında. Evet. Buraları hızlandırmayacağım. Ne yaptığımı siz de görün diye, nasıl yaptığımı falan belki isterseniz siz de yaparsınız. Hı, heh, şeyleri yoktu.
Da orada bir şey. Heh. Bunu daha ince nasıl yapacağım ben ya? Aa, aslında dur, aklıma geldi bir şey. Bunu bir yapalım. Nasıl istiyorsak. Bunu ince yapmayı aklıma getirdim. Da şeyleri kayboluyor. Abi ne oluyor ya? E ben bunu nasıl mesela şey yapacağım, küçültüp büyüteceğim? Sinirlendim ya. Heh. Abi ne oldu bu ya? Şöyle yapalım. Heh, ne olsa bu yeter. Şimdi bunu kopyala dedik. Bunu siyah yapıyoruz. Ve aynı yerin altına böyle koyacağız. Gördünüz mü? Nasıl mantık arkadaşlar? Böyle ince yapmanın yolu. Evet, gördüğünüz gibi böyle ince oldu. Daha iyi siyah yapabilirim aslında. Bu iyi. Tamam. Bunu da kopyalıyoruz. Şöyle. Sonra bunu da, ben bunu nasıl göreceğim ama? Heh. Şöyle yapıp bunu da siyah yapalım. Gözüküyor. Heh. Şuraya koyuyoruz. Abi ben bunu göremiyorum. Bence bunu böyle yapmayalım. Bunu biz şu kareyle yapalım. Böyle olur anca.
Sonra bunun aynılarını arkadaşlar kopyala deyip ters döndürmeye basıp aynılarını yapacağız işte. Aslında kolay yapımı. Bakalım. Bunu bir yan çevirelim. Tamam. Bir de durun. Şunun kopyalayıp ters çevirip aynısını koyacağız. Güzel olmaya başladı. Arkadaşlar isterseniz yorumlara isminizi yazın Car Parking'de ne diye. Ee, sizin isminizi bulup haritaya girerim ben. Size bu arabayı satabilirim isterseniz. Kopyala dedik. Bunu ters çeviriyoruz. Zaten ters. Heh. Ay olmuyor. Bir de şu siyahtan kopyalayacağız. Ve buraya koyacağız. Heh. Bu. Tamam. Efsane oldu arkadaşlar. Abi bu ya olmuyor. Heh. Tamam. Bence oldu. Şimdi içine yuvarlak bir göz. Gözü ne renk olsa? Kırmızı.
Şunu az arkadaşlar video dondurayım. Ben bunu bir yapıp geleyim öbür farı falan. Arkadaşlar bir tarafını yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi. Gözünü kapattığımda böyle olacak. Şimdi aynılarını bu tarafı yapacağız. Hatta ben yapıp geleyim mi arkadaşlar? Evet, ben yapıp geleyim aynılarını. Arkadaşlar videoyu da burada ben bitireyim arkadaşlar. Zaten ben bu gözü de yaptığımda arkadaşlar başka videoda e, sizler birlikte olurum zaten. Bu videodan da bu kadarlık oldu arkadaşlar. Başka bir bölümde de bu arabayla oynarım. Şöyle. Yapım aşaması arkadaşlar çok zor. Şu anda da zaten görüyorsunuz. Sonra başka ne diyeyim? Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp yorum yazmayı unutmayın. Yorumlara yazın. Fikir verin bana da car parkingde neler yapayım. Ben şu anda bunu yapıyorum işte böyle. elli tane şey koyuyorum falan. Böyle arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açın. Yorum yazın. Like atın arkadaşlar. Bir de beni Instagram'da takip edin. Instagram ismim G K Deniz on bir. Size görüşürüz. Bay bay. Ben bu zaten gözü yaptığımda, arabayı yani modifiye ettiğimde sizlerle beraber olmuş olurum. Yani videoyu şu an bit bitireceğim, durdurmayacağım. Başka bir videoda bu arabayla oynarız. Görüşürüz. Bay bay.